Herkese merhaba arkadaşlar. Akbük'teyiz. Havuzlu site içerisinde çok güzel bir villanın tanıtımı için geldim. Aslında kişiye özel bir çekim olacaktı bu. Çünkü buradaki iki villayı da verdik. Buradaki villayı alan İstanbul'dan geldi ailemiz. Çok da sevdiğim bir aile. Uzun süredir de konuştuğum bir aileydi. TRT'den emekli. Çok sevdiğim bir abim. Evi aldı. Oğlu görmedi. İstanbul'da kendisi. Kendisi de görmek istedi. Biz de onun için gelip çektik. Çekimini yapmışken de herkes görsün istedik arkadaşlar. Şu anda satılık 6 tane villamız kaldı burada. Fiyatlarımız 1.750.000 TL. Havuzlu site içerisinde müstakil villalar. Tamamen müstakil. Kendinize ait bahçeniz var arkadaşlar. Gerçekten güzel bir fiyat. Denize de 800 metre mesafede. Çok ideal bir rakam. Kısa bir tanıtım videosu izleyeceksiniz. Sonrasında beraber evi gezeceğiz. Evet arkadaşlar, her villanın kendine ait araç park yeri var. Şimdi bu cephedekilerin zaten dışarıdan direkt araç park yeri var. Diğer içeride kalanların da ortak kullanım alanlardan geçiş ve kendine ait park alanları mevcut. Yani bu evde, bu villada, bu sitede herkesin kendine ait özel bir alanı var arkadaşlar. Özel bir alanı var. Burada çok güzel bir havuzumuz mevcut. Havuz gerçekten ideal. Yeterli bir havuz. Neden derseniz şimdi burayı alanların neredeyse tamamı yurt dışı. Herkesin aynı tarihlerde gelmesi çok zor. Çok zor. Bu yüzden genel olarak yeterli bir havuzumuz var. Ama denize de zaten 800 metre, 900 metre mesafedeyiz. Yürüyerek gidip gelebileceğiniz bir mesafedeyiz arkadaşlar. Köşe kısımda olanı Çorumlu hemşerim Hüseyin abiye verdik. Burayı da dediğim gibi isim vermek istemiyorum. Tapu bitene kadar kendilerine de sormadım isim vereyim mi diye. Bu yüzden isim veremiyorum arkadaşlar. TRT'den emekli çok güzel bir aileye verdik. Hatta şu an sözleşmesi yapılıyor. Yapılırken de oğulları, kardeşimiz de bizi çok takip ediyormuş. Buradan ona da selam olsun. Çok sevdiğimiz bir aile arkadaşlar. Hazır sözleşme yapılırken biz de çekimini yapalım. Oğlu da canlı canlı izlesin. Fotoğraflarla sabit kalmasın. Fotoğraflarla yetinmesin istedik. Orada güzel bir gördüğünüz gibi bahçemiz var. Şimdi giriş kısmından başlayalım. Oradan gösterelim. Daha anlaşılır şekilde olsun. Burası cadde.
Akbük'ün en iyi caddesi arkadaşlar burası. Akbük'ün en iyi caddesi. Bu alan tamamen bize ait. Bakar mısınız? Bu alan bize ait. Çok güzel bir arsa payımız var. Yeşillikler içinde mükemmel bir site, mükemmel bir villa sahibi olacaksınız. Şimdi burası bizim girişimiz. Dışarıdan girişimiz burası. Buradan aracınızı park edebiliyorsunuz ve yaya girişimiz. Girdiğimizde böyle bir veranda alanımız var. Arkada önde iki tarafta da veranda alanımız var. Bunları rahatlıkla kapatabilirsiniz, açabilirsiniz. Güzel bir yer arkadaşlar. Şimdi arka bahçeye de bakalım. Az önce gösterdik burayı ama arka bahçeye de bakalım. Burası da mutfak alanından çıkabileceğimiz bir veranda alanımız. Burayı da yanlarını kapatabilirsiniz isterseniz. Yine burada da yeşil alanımız oldukça çok fazla. Çok fazla yeşil alanımız var. Hobi bahçesi olarak kullanabileceğiniz alanlarımız da mevcut özellikle burada. Çok güzel bir alanımız var. Ben burayı almış olsam ya da bunun gibi diğer villalardan almış olsam duvarların arasına bu limon çamlarından dikerim. Tamamen kapatmış olurum hepsini. Ayrı mutfaklı 3+1 çok güzel bir villa izleyeceksiniz arkadaşlar. Girdiğimizde böyle küçük bir antremiz var. Sol tarafımızda salonumuz, sağ tarafımızda da mutfağımız mevcut. Hatta kapıyı kapatmayalım, daha aydınlık olsun. Karşımızda merdiven, yukarıya çıkış merdiveni ve onun altında da lavabo olarak değerlendirilmiş. Hemen sol tarafımızda ne dedik? Salonumuz var dedik. Şimdi bu salonun boyutları çok ideal. Çok ideal. 5.15'e 5.15'e kaç buranın boyutu? 4.70. 5.15'e 4.70 boyutlarında gayet güzel, şık bir salonumuz var arkadaşlar. Yerler mermer görünümlü. Seramik. Buradan veranda alanına çıkışımız var. Ayrıca şunu da göstermek istiyorum. Sineklikleri de yapılı bu evin. Gördüğünüz gibi sineklikleri de hazır. Gayet güzel. Burası satıldı. Şimdi burası satıldı. Sözleşmesi şimdi yapılıyor ama bu site içerisinde bunun aynısı 6 tane daha var. 6 tane daha var. Fiyatlarımız 1.750.000 TL. İsterseniz diğerleri için gelebilirsiniz arkadaşlar. Ve direkt karşımızda da, yani salon kısmının karşısında da mutfağımız var. Geniş bir mutfak. Buradan zaten veranda alanını dışarıdan gösterdik. Beyaz dolap kapakları, antrasit gri çerçeveler, gri renkte bir tezgahımız var. Ev çok güzel arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Otomatik panjurlu olması da çok iyi. Burada da led ışık kullanılmış. Bu da akşam karanlığında çok daha güzel gösteriyor evi. Merdiven genişliğimiz de çok iyi bu arada. Burası da 1 metre.
1 metre. Orta katlı iki tane odamız, bir ortak kullanım banyo lavabomuz var. Merdivenden çıktık, sol tarafa döndüğümüzde bir odamız var. Bu odanın boyutları 4 metreye 4 metreye 3.50, 4 metreye 3.50 boyutlarında şık, kullanışlı güzel bir oda. Ortak kullanım alanları ıslak zemin, yani mermer görünümlü seramik, odalarda laminant arkadaşlar. Burada hatta şimdi ev alan ailemiz de geldi, aşağıda bizi bekliyorlar. Hızlıca hemen tanıtımı bitirmek istiyorum. Burada da bir banyo lavabomuz var. Çamaşır makinesi için buraya yer yapılmış. Havlular için buraya dolap yapılmış. Çok iyi düşünülmüş. Burada da lavabomuz var arkadaşlar. Çok şık güzel bir banyo lavabo. Devamında da bir odamız var. Ebeveyn banyolu. Odaya girdik. Hemen sol tarafımızda. Sol tarafımızda çok şık bir girişi görüyorsunuz. Çok şık bir banyo lavabomuz var ve geniş bir odamız var. Çıkarken banyo lavaboya bakarız. Buranın boyutları 4.30'a 4.30'a 5 metre boyutlarında. 4.30'a 5 metre. Burada küçük bir balkon var. Sadece hava almak için ideal, kullanışlı bir balkon. Ama böyle zaten bahçe olduğu için arkadaşlar bu tür evlerde balkon ve teras çok kullanılmıyor. Burada da dediğim gibi güzel bir ebeveyn banyosu mevcut. Geniş bir kullanım alanına sahip. Doğalgaz tesisatımız da mevcut. Şu an Didim'de bildiğiniz gibi doğalgaz yok arkadaşlar. Gelmesi de bir 10 sene boyunca muhtemel gözükmüyor. Neden? Çünkü yazlık bir yer. Nüfus oranı doğalgaz için elverişli değil diye biliyorum. Tabi ilerleyen zamanda ne olacağı belli değil. Burada da bir tane terasımız ve bir de odamız var. Terasa en son çıkacağız. Hemen odanın ölçümünü yapayım. Burada da ebeveyn banyomuz var. Şimdi oda çok geniş. Nasıl geniş? 4.85'e 5.49. Şuraya kadar rahatlıkla kullanılabilir. Yani burası oda olarak kullanılır. Burası da komple dolap yapılır arkadaşlar. Çok da güzel olur. Çok güzel. 4.85'e 5.49. Burada da ebeveyn banyomuz mevcut. Burası da gayet güzel. Kullanışlı bir banyo lavabo. Ve burada da terasımız var. Benim en sevdiğim yer. Mutfak tezgahı koyabilirsiniz. Terasın üstünü kapatabilirsiniz. Buradaki bütün evlerde güneş enerjisi ve televizyon sistemi hazır arkadaşlar. Buradan havuz muhteşem gözüküyor. Gerçekten site çok güzel. Sitenin bahçeleri de buradan gösterebilirsin Mehmet mesela. Çok da güzel duruyor.
Su sesi inanılmaz geliyor arkadaşlar şu an. Hemen havuza yani girmek gerekiyor ya, böyle söyleyeyim size. Denize de çok yakın. Şimdi güneş karşıdan vurduğu için deniz manzarasını göremiyorsunuz. Güzel de bir manzaramız var buradan. Çok güzel bir manzaramız var. Denize çok yakın. Yürüyerek nasıl gidilir mesela? Ben yürümeyi sevmiyorum. 10 dakikada giderim. Yürümeyi seven bir insan minimum 7-8 dakikada oraya ulaşacaktır arkadaşlar. Çok güzel bir villa tanıtım. Dediğim gibi burası satıldı. Burası satıldı. Az önce sözleşmesini yaptık. İstanbul'dan bir ailemize verdik. Hayırlı uğurlu olsun. Yan taraf satıldı. O da Hüseyin abimize gitti. Çorumlu hemşerim, buradan selam olsun. Bizi çok takip ediyor. Kendisini de çok seviyorum bu arada. 6 tane villamız var arkadaşlar. Bence geç kalmadan alın. Güzel bir pazarlığımız var. Bakın parantez içinde aç. Güzel bir pazarlık. Parantezi kapat. Bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza destek olmak için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz sevinirim. Sağlıcakla kalın.